İnşaat Mühendisliği bölümü en fazla kariyer olanağına sahip olan bir bölüm. Şöyle ki bir kamu sektöründe çalışabilirsiniz. İşte bu bakanlıklarda, bakanlıklara bağlı genel müdürlüklerde, belediyelerde istihdam edilebilirsiniz. Bunun yanında özel sektörde proje elemanı olarak, şantiye elemanı olarak görev yapabilirsiniz. Veya kendi ofisinizi açarak proje yapabilirsiniz veya müteahhitlik firması kurarak inşaatlar yapabilirsiniz. Bunun yanında Türkiye müteahhitlik sektöründe dünyada şu anda Çin'den sonra ikinci sırada. Yani dolayısıyla mezun olduğunuzda eğer İngilizceniz yeterli ise yurt dışında inşaat firmalarında çalışma olanağı da mümkün.